Oh. Hey mom! Ben çok acıktım. Beraber bir şeyler mi yesek? Neden olmasın Michael? I am hungry. Very very hungry. Hadi gel beraber şu yeni açılan pizzacıya gidelim.
Beni, beni sürekli aşağıladın.
Anne, anne! Karnım çok acıktı. Açlıktan geberiyorum. Beden öğretmeni okulun etrafında yirmi tur attırdı. Sanki Hüseyin Bolt'uz biz. Bana yemek yap be. Bağırıp durma lan başımda. Doyuramayacağım herhalde ben size. Buzdolabında kuru fasulyeyle pilav var. Aa, onları ısıt, iyi bakayım. Yerdirip ekmek kırı dökme. Bulaşıklarını da yıka. Daha yeni süpürdüm ben oralara. Yazık oğlanı da bulamadılar ya. E. Acıymış bunlar, acımış. Anne, anne. Karnım çok acık. Çok acıktım. Ne yapacağız gale? Hüzünlendi şimdi. Kapat şunu. Ya boğuluyorum. Boğuluyor. Neden olmasın Michael? Hadi gel bir yere. Bir yere bir yer. Şu pizzacıya gidelim be ya. Puh. Puh. Dış. Rich. He loves everything. Anne, anne. Oo, ben uçabiliyorum. Ben çok büyüğüm. Ben de çok güçlüyüm. Ben çok hızlıyım. Ömer. Ömer evladım. Mutfağa gelir misin? Tamam anne, geliyorum. Efendim anneciğim. Ömerciğim. Kumbaradan beş lira alıp markete gidip iki ekmek alır mısın? Para üstüyle de kendine bir şeyler alırsın. Tamam anneciğim.
Anneciğim ben geldim. Ekmekleri ver bakalım. Ekmek mi? Şey, ekmekleri almadım ben. Evladım ben seni ekmek almaya gönderdim ya. Neden almadan geldin? Aslında aldım. Ekmekleri ve bunları aldım. Kasaya gittim. E, kasaya koydum. Sonra marketçi amca hesapladı. Dedi ki bu aldıkların beş liradan fazla geliyor dedi. Bazılarını geri koy dedi. Ben de ekmekleri geri koydum. Hadi vur bakalım. Oğlum sana bir müjdem var. Müjde mi? Ne müjdesi anne? Artık markete ekmek almaya gitmek yok. Oley! İşte bu be. Hep bugünü bekledim. İşte bu. Peki bundan sonra ekmek yemeyecek miyiz? Yiyeceğiz elbette. Tabii ki yiyeceğiz. Ama kendi yaptığımız ekmeği yiyeceğiz. Mutfakta teknoloji harikası bir makine var. Gel benimle. Tamam geliyorum anneciğim. Gel gel. Hadi anne çok merak ettim. Göster artık. Neymiş bu harika makina? İşte karşında son model ekmek yapma makinesi. Wow! Muhteşem! Hadi anne hadi hemen ekmek yapalım. Tabii evladım tabii. Hemen ekmek yapacağız. Ama evde un yok. Sen bir koş markete git. beş kilo un al gel. Hemen gidiyorum anneciğim tabii. Hemen gidiyorum. Aldım anneciğim işte beş kilo un. Hemen yapalım ekmeği. Şey evladım. Ben sana söylemeyi unutmuşum da. Evde maya da yok. Sen bir koşu gidip maya alıp gelsen marketten. Of anne ya. Ekmek alsaydım şimdiye yemeğimizi bile yemiştik. Başımıza yeni yeni icatlar çıkarıyorsun. Zaten hep derim, teknoloji başa beladır.
Aykut, evladım. Ekmeğimiz yok. Hemen marketten ekmek alıp gelir misin? Tamam anne, hemen halledeceğim. Gel buraya, dudu polis, kaçın. Ah. Oo, benim akıllı kardeşim oyuncak mı oynuyormuş? Evet abicim. Sevgili kardeşim, sana reddedemeyeceğin bir şey teklif edeceğim. Nedir abicim teklifin, nedir? Çok merak ettim. Eğer benim yerime ekmek almaya gidersen yarım saat tablet oynatırım. Oley! Yaşasın! Abicim, giderim tabii ki. Tablet için markete değil, istediğin her yere giderim. Yaşasın! Hadi bakalım. Al şu beş lirayı. Üç ekmek kap da gel. Fırla. Ver abi ver parayı. Gittim bile.